Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Fen Bilimleri altıncı ünitesi İnsan ve Çevre konusunu işleyeceğiz. Ee, konuya geçmeden önce lütfen sizden bir ricam var. Ee, kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi başlayalım. Öncelikle bu ünitede neler öğreneceğiz ona bakalım. Bu ünitede kaynak kullanımı kavramını öğreneceğiz sevgili öğrenciler. Kaynaklarımız nelerdir? Tasarrufu, tutumluluğu ve geri dönüşümü konuşacağız. Birinci bölüm bilinçli tüketici. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilecekleri alanlarda yaşar. Bu canlılar için hava, su, besin ve sıcaklık gibi koşullar karşılanmaktadır. İşte bu e, koşullara biz kaynak diyoruz sevgili öğrenciler. Hava, su, besin. Böylece canlılar hayati faaliyetlerine devam edebilmektedirler ihtiyaçları karşılanınca. Doğal kaynaklar canlı yaşamının devamı için gereklidir. Canlılar yaşadıkları çevreyle sürekli etkileşim içerisindedir. Örneğin suda yaşayan canlılardan bazıları hayatlarını devam ettirebilmek için gerekli su, hava ve besini buradan sağlarlar. Örneğin bir balık e, gerekli havayı, besini nereden sağlar? Yaşadığı okyanustan sağlar. Bu onun için bir kaynaktır sevgili öğrenciler. Aynı zamanda canlılar bulundukları çevreyle de uyum içinde yaşar. Bizler de yaşadığımız çevreyle sürekli iletişim halindeyiz. Çevremizde hava, su ve toprak gibi maddelerden yararlanıyoruz. Dünyadaki yaşama olanaklı kılan maddelerden birisi de sudur. Ne demiştik biz geçen yıllarda zaten canlılarla ilgili üniteleri işlerken fen bilimlerinde? Su canlı hayatı için olmazsa olmazdır. Dünya üzerinde suların kapladığı alan karaların kapladığı alandan daha fazlaydı. Bunu öğrenmiştik. Dünyanın yüzeyinin üçte ikisini sular, yani okyanuslar, üçte birini ancak karalar oluşturuyordu. Canlılar için suyun vazgeçilmez maddelerden biri olduğunu biliyoruz. İnsanlar içme, temizlik ve tarımsal sulama gibi birçok ihtiyacını sudan karşılar. Canlılar açlığa daha uzun süre dayanabildikleri halde susuzluğa uzun süre dayanamazlar. Örneğin insan, e, ortalama bir insan açlığa yaklaşık üç aya kadar dayanabilecekken susuzluğa sadece üç dört gün dayanabiliyor. Su insan için ve canlı için bu kadar önemli. Toprakta canlılar için önemli tabii ki de. Canlıların bir kısmı toprak üzerinde yaşıyor. Örneğin biz, değil mi sevgili öğrenciler? Karada, toprak üstünde. Karada yaşayan canlıların besinlerinin çoğu topraktan karşılanır. Örneğin insanlığın en büyük besin kaynaklarından biri tarımsal üretimdir, değil mi? E tabii ki hayvancılık bile tarımsal üretime bağlıdır. Biz hayvanlarımızı, tavuklarımızı, ineklerimizi neyle besliyoruz? Ta, e, tarlalarda ekip biçtiğimiz tarımsal ürünlerle, yani topraktan besliyoruz.
Toprak bizim için çok çok önemli bir kaynak. Toprak ve su gibi dünyamızı çepeçevre saran hava da canlılar için çok büyük öneme sahiptir. Biz havanın bulunduğu katmana ne diyorduk sevgili öğrenciler? Geçen yıllarda öğrenmiştik. Hava küre diyorduk değil mi? Atmosferimiz. Dünyamızı diğer gezegenlerden ayıran ve yaşanabilir kılan en önemli unsur onun canlıların soluk alıp vermesine olanak sağlayan havaya sahip olmasıdır. Yani dünyada yaşayabilmemizin tek sebebi dünyanın bizim soluyabildiğimiz havaya sahip olmasıydı. Hatta biz e, birinci dönemde havanın bir karışım olduğunu öğrenmiştik değil mi sevgili öğrenciler? Havada bizim hayatımızı devam ettirebilmemizi sağlayan en önemli e, yapılardan biri olan oksijen vardı. Toprak, su veya hava canlıların yaşam kaynağıdır. Biz doğal kaynak deyince toprak, su ve havayı ilk önce bileceğiz sevgili öğrenciler. Bu bizim en önemli doğal kaynaklarımızdan. Şimdi çevreye geçelim. Çevre dediğimiz şey bizim çocuklar canlıların yaşamlarını sürdürebildikleri ortamdır. Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu ortamlara çevre diyoruz. Birkaç tane tanımı var çevrenin. Bu nedenle çevrede ortaya çıkan bazı değişiklikler ya da bozulmalar canlıların yaşamını illaki etkiler. İnsanlar yaşam kalitelerini arttırmak, nüfus artışına bağlı olarak artan ihtiyaçlarını gidermek için çevreyle sürekli olarak iletişim halindedir. Örneğin tarlalar açarak, yaşamak için evler yaparak, ulaşımı sağlamak için yollar yaparak çevreyi değiştirirler değil mi? Hatta e, geçmiş dönemlere göre son elli yılda insanlığın nüfusu çok fazla arttığı için orman alanlarında inanılmaz bir azalma var çocuklar. Hep duyduğunuz küresel ısınma, küresel ısınma denilen şey orman alanlarının dünyada azalması ve hava kirliliğinin artmasıyla oluşan bir olgu. İşte bu bir çevresel felaket. Hayatımızı devam ettirebilmek için doğal kaynaklara ihtiyaç duyarız. Besin, su ve elektrik gibi ihtiyaçlar bunlardan bazılarıdır. Şu an bitmeyecek gibi görünen bu kaynaklar insanların bilinçsiz kullanım sonucu hızlıca azalmaktadır. Unutmayın sevgili öğrenciler, bütün doğal kaynaklar tükenmez değildir. İlla ki biter. Sınırlı kaynaklardır. Bu yüzden doğal kaynakları dikkatli kullanmalıyız. Bilim insanları kullanılabilir su kaynaklarının giderek azaldığını belirtmektedir çocuklar. Fabrikaların zararlı atıkları, lağım suları ve çöpler su kirliliğine etkili oluyor. Suyun tasarruflu kullanılmaması da kaynaklarımızın azalmasına neden olmaktadır. Yani su kaynaklarımızın azalmasının iki sebebi var, temel sebebi. Bir, kirletilmesi, ikinci olarak da israf edilmesi, tasarruflu kullanılmaması.
Elektrik de bizim için çok önemli bir kaynaktır sevgili öğrenciler. Elektrik hayatımızda vazgeçilmez bir hal almıştır artık. Günlük hayatımızda kullandığımız birçok araç gereç elektrikle çalışır. Hayatımızı oldukça kolaylaştıran bu aletleri artık hayatımızdan çıkarmayı günümüz şartlarında düşünemeyiz. Düşünsenize yani bugün her evde artık televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, işte e, ampul, telefon, televizyon, bilgisayar gibi bakın burada bir sürü elektrikli alet var. Elektrik artık bizim için hayatımızın vazgeçilmez bir enerji kaynağı haline gelmiştir. Yaşantımızda gerekli olan kaynaklardan birisi de besindir, değil mi? Canlılar hayatlarını sürdürebilmek için beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Biz canlıların ortak özelliğinde geçen seneki ünitelerde ne işlemiştik? Canlının en ortak özelliği beslenmesidir. Su ihtiyacını gidermesidir, değil mi? Bizler de besin kaynaklarımızı bitkisel ve hayvansal kaynaklardan elde ediyoruz. Beslenmek de yani besin de bizim için çok önemli bir kaynak. Geçelim bilinçli tüketime. Sosyal bilgilerin geçen beşinci ünitesinde zaten bilinçli tüketime değinmiştik. Bilinçli tüketim denilen şey sevgili öğrenciler, insanların kaynakları ihtiyacı kadar tüketmesine biz bilinçli tüketim diyoruz. Yani ihtiyacı kadar tüketmesine insanların bilinçli tüketim. Bilinçli tüketici ise bir mal veya hizmeti satın alırken temel gereksinimi ön plana alan kişi. Yani temel ihtiyacını ön plana alarak alışveriş yapan kişi biz bilinçli tüketici diyoruz. Bilinçli tüketici satın alacağı mal veya hizmetlerin kaliteli, güvenli ve sağlıklı olmasına dikkat etmelidir. Tüketici haklarını iyi bilmeli, satın aldığı üründen en üst düzeyde yararlanmalıdır. Bu bilinçli tüketicinin özellikleri sevgili öğrenciler. Videonun bu bölümlerinde durdurarak not alırsanız defterinize siz için çok daha iyi olur çalışırken, tekrar yaparken. Geçelim su tasarrufu için yapabileceklerimize. Bulaşıkları elde değil makinede yıkamalıyız. Elde yıkayacaksak az deterjan kullanmalıyız. Çünkü durulamak için çok daha fazla su tüketmek zorunda kalırız. Çamaşır makinesi tamamen dolduğunda çalıştırmalıyız. Yarım şekilde çalıştırmamalıyız. Makineden atılan suyu balkon gibi yerleri yıkarken kullanabiliriz. Sebze ve meyveleri elde yıkamak yerine su dolu bir kapta yıkamalıyız. Banyoda tasarruflu su kullanan duş başlıkları tercih etmeli. Duş süremizi kısa tutmalıyız. Bahçe veya çiçek sularken günün serin saatlerini seçmeli. Yağmur sularını biriktirerek bahçelerimizi sulayabiliriz. Sulama için uygun saatler nedir sevgili öğrenciler? Sabah saatleri, sabahın erken saatleri, güneş daha tepeye sıcaklık vurmadan, bir de akşam saatleri değil mi? Diş fırçalarken, ellerimizi yıkarken suyu açık bırakmamalıyız. Bu bizim en çok yaptığımız hatalardan biri sevgili öğrenciler. Bir şey yaparken lavaboda diş fırçalarken suyu açık bırakıyoruz ve o arada bir sürü gereksiz yere su israf oluyor. Unutmayalım, su tükenilen bir kaynaktır. Su sınırsız bir kaynak değildir.
Elektrik tasarrufu için neler yapabiliriz? Kullanılmayan elektrikli aletlerin fişini prizde bırakmamalıyız. Tasarruflu ampulleri tercih etmeli, gereksiz yere ışıkları açmamalıyız. İşimiz bittikten sonra bilgisayarın fişini çekmeliyiz. Buzdolabının kapısını uzun süre açık bırakmamalıyız. Televizyonu izlemiyorsak açık bırakmamalı, kapattıktan sonra da fişini çekmeliyiz. Çamaşır makinesinde yüksek sıcaklık yerine daha düşük sıcaklıklar tercih etmeliyiz. Gereksiz yere yüksek sıcaklık tercih ettiğimizde bu çok daha fazla elektrik tüketimine neden olur sevgili öğrenciler. Besin maddelerini tüketirken nelere dikkat etmeliyiz tasarruflu bir tüketim için? Alışverişe çıkmadan önce evimizde var olan besinleri gözden geçirerek hafta boyunca yapılacak yemekleri planlamalıyız. Buna göre bir ihtiyaç listesi hazırlamalıyız. Bu ne yapar? Bizim daha e, tasarruflu alışveriş yapmamızı, gereksiz yere bir ürünler alıp onları israf edip tüketemeyip çöpe atmamızı engeller. Artan sebze ve meyveleri atmamalı, bunları farklı yiyecekler hazırlamada kullanmalıyız. Yemekleri küçük porsiyonlar şeklinde servis etmeliyiz. Bu durumda tabakta yemek kalmaz ve besin israfına engel olmuş, e, besin israfına engel olmuş oluruz. Yemekleri küçük porsiyonlar şeklinde servis etmeliyiz. Bu durumda tabakta yemek kalmaz ve besin israfına engel olmuş oluruz. Yeme, e, ekmeği ihtiyacımız kadar almalıyız. Kalan ekmekleri atmak yerine farklı yemek yapımında kullanabiliriz mesela. Önceden paketlenmiş belirli miktarlarda yiyecekleri almak yerine bunlardan ihtiyacımız kadar almalıyız. Sevgili öğrenciler, burada gıda israfına değinmek istiyorum. Aslında dünyada bir milyara yakın belki de insan açlık çekerken aslında dünya gıda üretimi sevgili öğrenciler şu anda insanların var olan yedi buçuk milyar insana kat kat yetecek durumda. Neden yetmiyor? Çünkü bir araştırmaya göre dünyada üretilen özellikle yaş meyve sebzeler bunların yaklaşık yüzde ellisi yani yarısı israf oluyor sevgili öğrenciler. Yani düşünsenize, insanlar israfın önüne geçse aslında açlığın da önüne geçecek. Lütfen tasarruflu kullanalım kaynaklarımızı. Bilinçli tüketici olarak tasarruflu tüketime dikkat etmeliyiz. Boş yere kullanımı engellemek için evlerimizde ve çevremizde bulunan kişileri uyarmalıyız. Gerekirse çevreye uyarıcı levhalar asmalıyız. Okulumuzda ve sınıfımızda gereksiz yanan lambaları söndürmeli, boş akan muslukları kapatmalıyız. Örneğin sınıfımız çok karanlık olmuyorsa ve kapalı değilse hava, biz gündüz okula gidiyoruz sevgili öğrenciler. Gündüz el, ışıklar yakılmaz. Sınıfın ışıklarını kapatmalıyız. Kitap, kalem, defter gibi eşyalarımızı düzenli kullanmalı. Sınıf ve okul eşyalarımıza zarar vermemeliyiz. Sabun, peçete, su gibi malzemeleri ihtiyacımız kadar kullanmalıyız. Şimdi siz diyebilirsiniz sınıf eşyalarımıza zarar vermek ne gibi israfa neden oluyor? Sevgili öğrenciler, siz bir defteri, kalemi, kalemliği, çantayı kullanabileceğiniz halde önceden hasar verirseniz yenisini alacaksınız. Yenisinin üretilmesi için de bir sürü kaynak kullanılacak.
Kaynakları tasarruflu kullanmak hem kendimize hem çevremize hem de vatanımıza olan sorumluluğumuzun bir parçasıdır. Kaynakların kullanımında tutumlu olup tasarruf ederek gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakabiliriz sevgili öğrenciler. Şu an e, gereksiz yere aşırı kaynak kullanımından dolayı dünyada çevresel felaketler diz boyu. Yani okyanusları kirletiyoruz, toprağı kirletiyoruz, havayı kirletiyoruz. Evet, şimdi de geri dönüşüm kavramına geçelim sevgili öğrenciler. Bilinçli tüketici olursak ev ve ülke ekonomisine katkı sağlamış oluruz. Sağlıklı bir yaşam sürmemizde yardımcı olmuş oluruz. Kaynakların kullanımında açığa çıkan atık maddeleri azaltmak ve yeniden kullanılabilir hale getirmek çok önemli. Çevreyi korumak için kullandığımız eşyaları atmak yerine tekrar kullanıma uygun hale getirmeyi hedeflemeliyiz. Geri dönüşümle e, burada bir şeye değinmek istiyorum sevgili öğrenciler. Geri dönüşüm kavramıyla yeniden kullanım kavramını karıştırmayalım. Yeniden kullanım demek bir eşyayı kullandıktan sonra farklı bir amaç için tekrar kullanmaktır. E, geri dönüşüm ise bir eşyayı kullandıktan sonra onu geri dönüştürme tesislerine göndererek tekrar ham madde haline dönüştürülmesi ve ondan yeni bir ürün yapılmasıdır. Geri dönüşüm, su, besin, elektrik gibi kaynakların yaşam için gerekli olduğunu öğrendik zaten. Yaşantımızı sürdürmek için bu kaynaklara ihtiyacımız var. Bu kaynakları tasarruflu kullanma yöntemlerinden biri de geri dönüştürme uygulamaları. Geri dönüşüm denilen şey yeniden değerlendirme imkanı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek tekrar üretime dahil edilmesidir. Yiyecek, içecek, ambalaj atıkları geri dönüştürülebilir bazı atıklardandır. Her üretimde kaynaklarımız azalır sevgili öğrenciler. Bilinçsizce kullanırsak bir gün bu kaynaklar bitebilir. Kaynak israfını önlemek için çeşitli yöntemler geliştirilir. Geri dönüşüm bu yöntemlerden biridir. Geri dönüşümde amaç gereksiz kaynak kullanımını engelleyerek atıkları ayrıştırıp çöp yığınlarından kurtulmaktır. Geri dönüşüm ile çöplere giden atık maddeler azalarak depolama alanları daha verimli olarak kullanılabilir. Demir, çelik, alüminyum, kağıt, plastik, cam gibi maddelerin geri dönüşüm yoluyla yeniden kullanılması doğal kaynakların korunmasını sağlayacaktır. Aynı zamanda ekonomiye de katkı sağlayacaktır. Bakın burada sık sık gördüğümüz geri dönüşüm kovaları var. Okullarımızda da rastlarsınız buna. Bakın kovanın üzerinde yer alan iç içe geçmiş ok işareti geri dönüştürülebilir logosudur. Bu işareti bir ürünün üzerinde, ambalajın üzerinde gördüyseniz o ambalaj geri dönüştürülebilir demektir sevgili öğrenciler.
Tabii ki pil de geri dönüştürülen bir ürün. Aynı zamanda pil sevgili öğrenciler çevreye çok zararlı. Pilin içerisinde elektriği depolamamıza yardımcı olan kimyasallar gerçekten çevreye çok zarar veriyor. Sakın pilimizi çöpe atmayalım. Bitmiş pillerin biriktirilmesi toprağın kirlenmesinin önüne geçecektir. Kağıtlar geri dönüşümle sanayiye kazandırılır. Bu durum hava, toprak, su kirliliğini azaltır. Ağaçların kesilmesinin önüne geçer. Metal atıkların değerlendirilmesi ham madde kullanımında tasarruf sağlar. Plastik ise günlük hayatımızda önemli yer tutar. Plastik geri dönüşüm ile sera örtüsü, elyaf ve dolgu maddesi, su borusu gibi alanlarda değerlendirilebilir. Geri dönüşüm e, toparlarsak geri dönüşümle biz doğal kaynaklarımızı koruyoruz. Çünkü yeni ürünler üretirken eskileri kullanarak doğal kaynak tüketmiyoruz. Enerji kaynaklarının tasarrufunu sağlıyoruz. Çünkü yeni bir ürünü e, üretmek ham maddeden çok daha fazla enerji harcamamıza neden olur eskiyi dönüştürmeye göre. Ve atık miktarını azaltıyoruz. Bir maddeyi çöpe atmak yerine onu geri dönüştürerek yeni bir madde yapıyoruz. Aynı zamanda bunu yaparken de ekonomik açıdan hem kendimize hem ülkemize katkı sağlamış oluyoruz sevgili öğrenciler. Evet, e, ünitemiz konumuz burada bitti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.